Karabaş. Tarkan boyunlardaki tasmayı çıkartmış. Bu aralar kendi aralarında anlaşmazlık oluyormuş. Tarkan tasmayı çıkarmış. Geçen gün Karabaş Karabaş. Burnunda bir yara vardı. Yara tam iyileşmiş. Bu tasma yarası. Faruk abi merhaba.
Merhaba Sarcava.
Nasılsın abi, durumun nasıl?
İyiyim, sağ ol, teşekkürler, sen nasılsın?
İyi sağ ol, teşekkür ederim abi. Tosunları göndermedin.
Tosunları aybaşı göndereceğiz.
Bu ay başı.
Allah izin verirse.
Ha, inşallah inşallah. Ziya abi zaten gönderdi, ondan sordu.
Ziyan'ın, aynen Ziya'nın iki gün önce gitti hepsi.
Evet.
Benim de eğer dediğim gibi bir sıkıntı olmasa ayın birinde burada görmeyeceksin bu hayvanı artık.
Allah sıkıntı göstermez. İnşallah inşallah siz de gidin, biz de birim, bizim alan da biraz açılsın da.
Umarım. Yok, gideceğiz.
Ya o çok aslında biz diyoruz.
Ayın birinden sonra bu gördüğün alan hepsi sana kalacak.
Ee, abi o çok.
Sen yerinde olsam kışın da gitmem artık. Tamamen buraya yerleşirim.
Ya tabii orası doğru, bir de yani yağmurlar yağmıyor ya. O hepsi çöp oldu.
Ya yağmur yağar, birkaç gün sonra başlar yağmurlar.
İnşallah ya, gerçekten her şey yağmurlara bağlı.
Kesinlikle yağmur olmaz.
Ya.
Su hayattır, boşuna su hayattır dememişler.
Aynen aynen.
Şimdi suyun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz.
Aynen gerçekten yani birkaç gün önce burası hepsi yemyeşil, çiçek.
Yaşam olmaz. Evet.
Şimdi hepsi sararmış. Bir anda.
İlk geldiğimiz günleri hatırlıyor musun?
Aynen ya.
Nasıldı?
Gerçekten sizin yanınızda geldim aşağı.
Cennet gibi değil mi?
Siz o zamanlar tosunları topluyordunuz.
Evet. İnsan ayrılmak istemiyordu değil mi? Bırakıp gitmek istemiyordu.
Aynen. Şimdi de insan aynen insan kaçmak istiyor buradan ya.
Şimdi de kalmak istemiyor. İşte. Evet.
Yemyeşil alan. Sadece çaylar ya yemyeşil.
Aynen.
O da her gün yani sulak bölge olduğu için.
İşte hayat böyle bir şey.
Aynen aynen gerçekten yani.
Şimdi bugün güzeldir dediğin şeye yarın çirkin diyebiliyorsun.
Aynen gerçekten yani.
Paradoksal bir durum ama hayatın gerçek.
Yani ne yarın ne olacağını bilemezsin.
Aynen öyle.
Bakalım yarın, yani yine de güzel buralar, yaylalar güzel. Yaylanın en güzel tarafıysa suyu ve havasıdır.
Suyu çok olması.
Evet, suyu ve havası yüksek derecede oksijene sahip yerlerdir buralar.
Gerçekten suyun. He.
O yüzden güzeldir. Yani güzel o güzelliği de yazın özellikle e, ilkbaharda ve yazın iki ayı güzel geçiyor buralar.
He. Ama bu sene çok çabuk sarardı.
Evet, sana çünkü dediğin gibi az önce dedin yağmur yağmadı.
He.
Yağmur yağmadığı için de biraz da şeyin rüzgarın e, olumsuz etkisiyle çok çabuk sarardı.
Evet. Ya buranın toprağı da şey biraz kumsal.
Evet.
Çakıllık alan. Hatta çakılık, çakıllık alanda da yağmur yağmasa e, yani birkaç gün içinde işte hepsi sarardı gitti.
Yani şimdi evet. Yine aşağı taraflar için pek sıkıntı yok da hani yağmur yağmasa da sulu olduğu için, sulak yerler olduğu için sıkıntı olmuyor. Ama yukarısı yağmur yağmadı mı çoraklaşıp gidiyor.
Ha çok. Ha, zaten çaylar olmasa zaten bizim idaremizde çaylar oldu.
Evet.
Akşam oldu mu kuzular kendi koşuyor çaylara gidiyor.
Doğrudur.
Yani o çok gerçekten ya o dese yok desek yalan olur.
Şimdi kupkuru olmuş her taraf.
Abi bu yukarılar zaten Faruk abi hepsi yani otun içinde yürüyemiyorsun.
Hani evet.
Şimdi yani
Ot hayvanın boyunu aşıyor ama hayvanı bıraktın mı aç dönüp geliyor.
ha, hayvan yemiyor. Ha, dün akşam sizin e, tosuna aşağı inerken baktım.
Evet.
Hani hayvan aşağı inerken de zorlanıyor.
Aynen tabii ki.
Yani burada kayma şeyi olasılığı da yüzde yüz.
Tabii ki yerler sert olduğu için biraz daha yamaçlar şeydir, yüksektir.
Ha.
O yüzden hani gidip gelmesi de sıkıntıdır.
Aynen yani Allah yardım etsin. Allah büyük.
Ama
Her şey Allah'ın takdiridir.
şimdi şey olsa hani böyle e, yağmur falan yağsa yerler biraz e, yumuşasa yukarı çıkmasına da gerek kalmayacak.
Toz da gider, o temizlenir.
Tabii ki yukarı da çıkmayacak, hava temizlenecek.
Yani otun
Daha kısa sürede otlar doyar.
aynen aynen aynen. Her şey onlara bağlı.
Fazla yorulmaz. Ayağı yara olmaz, hastalanmaz.
Yani aynen.
Daha sağlıklı olur yani.
Abi maşallah danaların da çok. Burada ne kadar dana var?
Burada iki yüze yakın var Serhat.
iki yüz.
Evet.
Abi her yani hepsi bir evin mi yoksa değişik değişik?
Yok değişiyor. Yaklaşık on kişinindir.
on kişi.
iki yüze yakın büyük baş var. Bir tane de keçimiz var gördüğün gibi.
Ha. Keçi.
Evet.
Ha karşıda.
Evet. Sürünün gülü, bir tane de keçimiz var.
Her gün e, tosunlarla getirip götürüyorsun.
Tosunlarla gidip geliyor, evet.
Vay be.
Adeta bir tosun olmuş o da.
Aynen hayvan yani çaresi olmayan bir hayvan mecbur alışıyor da. Bu da baktı etrafta koyun falan yok. Mecburen alıştı.
Evet.
Faruk abi, kuzuların durumu nasıl sence?
Evet, kuzuların durumu iyi görünüyor.
Evet.
Ama yağmurun yağmaması onları da biraz olumsuz etkilemiş gibi görünüyor.
Ay, tabii ki etkiler de yani yüzde yüz etkiler.
Evet.
Her erkek kuzuları daha etkiler.
Evet. E, kesinlikle.
Yeşillik bitti mi erkek kuzu da bitiyor.
Eğer şey yağmur yağmış olsaydı, yağmur, hava yağmurlu olsaydı durumu şu an çok farklı olmuş olurdu.
Aynen.
Şimdi kaç gün önce geldim yine yanına gelmiş mi hatırlarsın.
Aa,
O zaman durumu daha iyiydi.
o zaman gerçekten yani
Evet. Rengi falan daha iyiydi. Şimdi biraz solmuş gibi kuzular. De güzel. Umarım bundan sonra daha da güzel olur. Ki dediğim gibi eğer yağmur yağarsa zaten yüzde yüz hani olumlu etkisi olur. Daha da güzel olur.
bir de evet.
Ama şimdi e, zaman da daraldı.
Yani erkek kuzun bir zamanı var.
Mevsimin de etkisi var tabii ki. Şimdi yaz e, yarılandı. Yazın yarısı geçti.
Aynen.
Artık yavaş yavaş sonbahara doğru gidiyoruz. Şimdi ot nasıl sararıyorsa, yerler sararıyorsa canlılar da, diğer canlılar da, hayvan da artık hani bir seviyede tutarsan e, kârdır.
Havalar soğumaya başlayacak. Aynen.
Artık zayıflar bundan sonra çünkü. Hani gelişmesini beklemezsin.
Hava soğuyor. Aynen.
Hava soğuyor, ot zayıflıyor. E, ondan sonra yerler kuruyor, yerler sertleşiyor. Onun, bunların hepsini bir araya getirdiğin zaman artık şey beklemezsin hani. Bundan sonra öyle olağanüstü bir gelişim beklemezsin.
Yani tabii ki her şeyin bir zamanı vardı.
Ha, bu seviyede kalırsa kesinlikle. Bu seviyede kalırsa e, şeydir, iyidir yani.
Aynen. Bak bak hala yerde çiçek var. Bu neye bakıyor? Hava koşullarına bakıyor. Bu yani e, küçük başta daha pis.
Küçük baş.
İki defa bir yerde gitti geldi mi o çöp olur.
Aynen.
Yani hepsi dök.
Şimdi küçük başın alanın otladığı alan geniş olması gerekiyor.
Tabii ki.
Büyükbaş gibi değil. Büyükbaşı bir yere bırakıyorsun akşama kadar orada kalabiliyor. Ama küçükbaş öyle değil.
Küçük baş
Alan geniş olmadı mı, gidip gelmedi mi otlamaz. Otlamadı mı gelişmez.
gelişmez. Bir de her zaman yani yatağa geçer. Durur.
Kesinlikle. Hele hele kuzu yani daha da kötüdür o yönde.
Ayo.
Aynen, alanı daha da geniş olması gerekiyor. Gidip gelmesi gerekiyor. Suyun olması gerekiyor. Suyun bol olması gerekiyor.
Aynen.
Çünkü hani yaylalarda ot zayıf olsa bile su bol oldu mu tamamdır.
Tamam. Evet.
Sıkıntı olmaz.
Aynen.
Ama ot ne kadar çok olursa olsun suyu az oldu mu o hayvan gelişmez.
Ya tabii ki yani ot önemli ama su kadar değil. Tabii ki otun iyi olması da önemli.
Kesinlikle su kadar değil. Evet. Mesela yazın ortasında hava sıcak. Ot iki saat otladı mı hayvan doyabiliyor.
Aynen.
Ama susuz kaldı mı ne kadar yese de faydası olmuyor.
Gelişim sağlamıyor.
Tabii ki öyle yani. Bir de ne yani otu bizim o çok. Ama faydası yok. Ot önemli yani şey vitamini fazla yok.
Kesinlikle.
Hani suyun olmasına rağmen, otun çok olmasına rağmen ona göre kuzular normal.
Bunlar fena değil. Bunlar iyidir.
Şu aşağı taraflara işte suyu bırakıyorum. E, yeşillensin diye. Ama yeşillik normal. En azından tozdan daha iyidir. Bak burası hepsi toz. Normalde suyu bıraktığım zaman bir iki gün içerisinde hemen yeşilleniyor. Yukarıdan geliyor. Parktan. Kuzu su içsin. Suyun yönünü değiştireceğim. İşte kürek olmadığı için elimle aşağılara doğru suyu bırak bırakıyorum. Su işte biraz da çoğu şu taraftan gitsin. İşte diğer tarafa suyun şeyini çoğunluk tarafını bıraktım. Hadi seç. Seç. Hadi. Si. Evet, Findi bir iki saattir seslenip duruyor. Bir bakalım. Bakalım karşıda ne var. Sürekli seslenip duruyor. Hindi. Johnny. Hindi anasıyla beraber buraya gelmiş. Hindi. Hindi rahat dur.